Şöyle dön. Şöyle dön. Aferin benim oğlum. Beğendin mi? Güzel mi?
Hem de çok.
Hayır işte senin yaşın küçük olduğu için alıyoruz. Gel biz seninle şeylere bakalım gel. Çarpışan arabalara gidelim biz de seninle gel.
Aa. Tamam. Abla izin vermiyor ama. Sana olmuyormuş. Abla izin vermiyor.
Gel Ayaz.
Ayaz çekil oradan.
Çekil. Koş. Aa!
Ne tarafa döndürüyor?
Da- Şöyle dön. Dümdüz git anneciğim. Dümdüz git. Şeye çarpma, ortadaki şeye. Ortadakine çarpma, bu tarafa. Git anneciğim git, dön, ben bakıyorum sana, buradayım. Hadi dön bana orada. Dön. Gel. Hey. Çekilmeyeceğim. Ezme beni. Ezme beni. Huu. Bakayım bakayım bakayım. Ezdin mi beni? Bakayım bakayım bakayım. Aa!